Yuvasız olan bir kuş hiç yuvadan uçar mı? O yuvasız kuş olan benim işte arkadaş. İnsan durup dururken canından vazgeçer mi? İnsan durup dururken canından vazgeçer mi? Bir gün evvel ölmek istiyorum arkadaş Bir gün evvel ölmek istiyorum arkadaş İnsan sever sever de sevdiğinden kaçar mı? Bütün insanlardan Kaçıyorum arkadaş İnsan sever sever de Sevdiğinden Kaçar mı Bütün insanlardan Kaçıyorum Arkadaş İnsan durup Dururken Canından vaz Geçer mi İnsan durup dururken canından vaz geçer mi bir gün evvel ölmek istiyorum arkadaş bir gün evvel ölmek istiyorum arkadaş bir gün beni bu hale koydu aman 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 öyle bir öyle bir sevdaya düştüm aman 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 Aman, aman. İnsan durup dururken canından vazgeçer mi? İnsan durup dururken canından vazgeçer mi? Bir gün evvel ölmek istiyorum arkadaş. Bir gün evvel ölmek istiyorum arkadaş